Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yapı kapışmaları yapıyoruz. Evet, bugün yanımızda Sakar var. Hoş geldin Keltoş.
Hoş bulduk.
Ve sürpriz konuğumuz Noob var. Hoş geldin Noob. Noob da hoş bulduk diyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Noob konuşamıyor. Ama bugün bizle birlikte yapı kapışmalarına katıldı. Bayağıdır da özlemiştik Noob'u. O yüzden Noob için like atın video, değil mi Noob? Neyse Sakar, bugün yapı kapışmalarında seni çok pis yeneceğim, göreceksin.
Sen çok kötü yapıyorsun. Sen kimi yeniyorsun? Seni var ya noob bile yener. Noob noob. O da kötü yapıyor zaten.
Noob beni nasıl yenecek ya? O kadar da beni küçük görme Sakar. Ama var ya, bugün benim yaptıklarımı görünce çok şaşıracaksın, çok.
Göreceğiz. Kim kimi yeniyor?
Sakar bebeği yeneceğim diyor. Noob'a bak sen. Oo, Noob da iddialı. O zaman şöyle yapalım. Herkes hadi yerlerine geçsin.
Orta benim.
Hayır, orta benim ya. Hayır, ben burada başladım Sakar. Olmaz olmaz olmaz. <laughs> Arkadaşlar bugün yapı kapışmalarında ne yapacağız biliyor musunuz?
Tamam ya.
Yapı kapışmalarında bugün Mario yapacağız. Evet, yanlış duymadınız. Mario yapacağız. Siz de daha fazla böyle video için abone olup like atmayı unutmayın canım ailem. Hadi bakayım gücünüzü gösterin.
Evet. Bugün Mario'da abisini bile tokatlayacağım.
Evet, hazırsanız başlatıyorum.
Başla başla.
3, 2, 1 başlayın. Hadi bakalım.
Tamam.
Arkadaşlar çaktırmayın, bugün Sakar ve Noob'u çok fena trolleyeceğiz. Buraya birazdan arkadaşlar efsane bir Mario koyacağım. Ve onlar benim yaptığımı sanacak. Ama halbuki ben yapmamış olacağım. <laughs> Neyse hadi ufaktan bir şeyler yapalım biz de.
Abi.
Efendim Keltoş. Mario'da mavi var.
Var ya çok kötü yapacağım biliyor musun yine?
Kim kötü yapacak ya, sen kendine bak.
<laughs>
Şunu alayım.
Göreceğiz.
Başka Mario'da hangi renkler vardı? Kırmızı var, beyaz var. Şimdi bu şuraya gidelim bakalım. Aa, ne yazmış bu buraya? Sakın girmeyin diyor. <laughs> Ulan Noob. Aa, başlamış arkadaşlar, ayaklarını yapmaya başlamış, şuna bakın. Gidip bir de Sakar'a bakalım şöyle. Çaktırmayalım. Aa, Sakar da ayaklarını yapıyor. Ben de böyle ayaklarını yapayım. Sakar, ayaklarını hangi renk yaptın?
Sana ne?
Nasıl bana ne ya? Bana da bir şeyler söyle ama.
Niye söyleyeyim ya, Allah Allah, biz kapışıyoruz şu an.
Doğru doğru, kapışıyoruz. Göreceğiz kapışmayı. Sen bir de diyorsun ki abi senden iyi yapacağım. Göreceğiz bugün kim daha iyi yapacak. <laughs>
Tabii göreceğiz. Çok kolay yeneceğim.
Çok kolay yenecekmiş, şuna bak sen. Yenemezsin beni falan. <laughs>
Şöyle yukarı çıkalım. Çık yukarı çık.
Arkadaşlar şu anlık öylesine bir şey yapacağım. Çünkü anlamamaları lazım. O yüzden şöyle yapacağım. Aha.
Nasıl gidiyor?
Orada noob gördüm sanki. İyi gidiyor, iyi gidiyor. Senin nasıl gidiyor Keltoş?
Süper süper, 10 numara.
Benimki de 10 numara gidiyor. Ben ayaklarını bitirdim bile, biliyor musun?
Oo, ben pantolona geçtim.
<laughs> Oha, ne ara geçtin ya?
Hızlıyız Baba.
<laughs> Neyse arkadaşlar, şöyle şimdi rastgele yapıyorduk, çaktırmayın. Şurayı da şöyle yaparsam. Tamam, bir bacak görüntüsü verdim en azından. <laughs> Şöyle yapalım biraz daha. Bugün var ya, bu yarışmayı kazanacağım. Büyük ödülün de sahibi ben olacağım. Göreceksiniz.
Ben ödül filan alamam. Ödülün sahibi ben olacağım. Para da benim, araba da benim, her şey benim oğlum.
Göreceğiz göreceğiz. Bu arada süreniz toplamda 5 dakika, haberiniz olsun, az kaldı.
5 dakika mı?
Aynen öyle, 5 dakika süreniz var, haberiniz olsun.
Niye? Niye 5 dakika?
<laughs> Neyse biz de şurayı yapalım arkadaşlar, şöyle çaktırmadan. Hop.
Niye 10 dakika değil de 5 dakika?
10 dakikada nasıl yapacaksın ya, çok uzun süre, 10 dakika olmaz.
Oo.
Arkadaşlar şimdi yavaştan trollemeye başlayalım. Zaten ilerleyen zamanlarda daha çok trolleyeceğiz. Hadi bakalım şu nerede o? Heh. Dur dur dur, TNT alayım bir tane. Bir tane de şöyle çakmak alalım. Bir gidip Noob'a bakayım. Noob ne yapıyor? Aa, Noob yapmaya devam ediyor. Şöyle hemen şuraya şunları koyalım. Patlat. <laughs> Allah, bakalım ne yapacak. Ne oluyor lan burada? Oha, sese bak Sakar.
Ne oluyor lan?
Vallahi bilmiyorum ki, ses geldi bir yerden.
Lan biri patladı, kim patladı?
Bilmiyorum ki, git bak bakalım bir.
Ben bakmam yok, hile.
Bakarsan diskalifiye olursun zaten. Dur dur bakayım. Noob iyi misin Noob?
İyi mi lan bu?
Aa. Oha, Noob'un burası patlamış. Noob nasıl oldu bu?
Aa.
Noob anlamaya çalışıyor, bilmiyorum diyor. Neyse neyse.
Dur, sana hile yapıyorlar.
Yaparsın yaparsın Noob, merak etme. Arkadaşlar şöyle bize devam edelim hızlı bir şekilde. Hop. Şöyle biraz da olsa benzeteceğim. Tabii ne kadar benzerse. Hop şöyle. Tamamdır.
Oo abi, sen ne yaptın?
Vallahi ne yapayım, ben de öyle takılıyorum işte, yapmaya çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben bitireceğim, az kaldı.
Bitireceksin mi? Oo, sen yapıyorsun o zaman ya.
Tabi lan, tabi yapıyorum. 10 numara oldu.
Ben de vallahi kollarına geçtim Sakar, işte yapmaya çalışıyorum.
Yapmaya mı çalışıyorsun? Sen yapamam oğlum. Sen yapmayı bilmiyorsun.
Yapacağım yapacağım, görürsün sen şimdi.
Sen yapamam.
Şöyle hop. Şuraları da şey yapalım.
Noob bile yapamam diyor, baksana, noob bile yapamam diyor.
Sen büyüklüğünü ne kadar yaptın bir bak bakalım, büyük oldu mu sence?
Vallahi benimki büyük oldu.
Arkadaşlar biraz da inekleri görecek, tepkisini merak ediyorum. Bakalım ne diyecek.
Abi!
Şöyle. Sakar dur ya, yapmaya çalışıyorum.
İnek sürüsü geldi lan.
Ne inek sürüsü ya? <laughs>
Gel gel.
Ne inek sürüsü? Aa, benim buraya da gelmiş inek Sakar. Senin ne işin var burada? Bak yerim seni ha. Oha yedim.
Abi çok inek geldi oğlum, bu Ya.
Arkadaşlar aha bakın geri çıkarttım ineği. Yediğim ineği geri çıkarttım. <laughs> Senin de tadın kötüymüş dostum.
Arkadaşlar.
Şöyle seni gönderelim. Arkadaşlar bakalım Noob ne yapıyor? Noob en son burayı patlatmıştık. Aa, Noob bitirmek üzere arkadaşlar, şuna bakın. Şimdi Noob'a da ne yapsak? Creeper mı yapsak bir süre? Durun bakalım.
Ya abi bu inekleri alın buradan ya.
Aa, Creeper'ları koyamıyoruz. Yaratıcı modlar değişmemiz lazım. Neyse. Bana tavuk koyacağım bir süre. Bakalım tavukları ne yapacak? Görüyor musun beni? Aha görmüyor. Vallahi görmüyor. Şöyle hemen tavuk sürüsünü buraya koyalım arkadaşlar. Şöyle.
Noob sende bir şey var mı ya? Bana hep tavuk geldi.
Aha kaç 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 kaç. Allah kaç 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 kaç.
Tavuk diyorum inek.
İnşallah görmemiştir arkadaşlar. Bir bakalım ne yapıyor. Aha tavuklara bakıyor. Şaşırıyor şu anda.
Abi.
Aha tavuk kucağına aldı. Benim buraya mı geliyor yoksa? Allah gidip yapmaya devam edeyim. Efendim Sakar efendim.
Abi.
Süre bitiyor haberin olsun.
Ya hadi ya. Kaç dakika kaldı süremiz?
Son bir dakika kaldı.
Bir dakika mı? Niye?
Aynen öyle. Son bir dakikada bitirmeniz lazım.
Niye ya?
İşte hızlı hızlı yapmanız lazım, olmaz. <laughs>
Ya daha bizim dakikamız var bence ya. Sen bizi trollüyorsun.
Tamam o zaman son 2 dakikanız olsun. Benimki bitmek üzere zaten.
He.
Şöyle bakalım ne yapıyor. Aha vallahi Noob bitir. <gasps> Gördü beni, gördü beni, gördü beni. Sakar, Sakar.
He.
Ya bir şey diyeceğim. Sanki Herobrine benim kılığıma girmiş gibi etrafta geziyor gibi hissediyorum ya.
Ne alaka ya?
Bilmiyorum ki. Ben sanki benden bir tane daha var. <laughs>
Bence sen o sensin bizi trollüyorsun.
Yok ya ne trollemesi. Baksana 2 saattir uğraşıyorum. Sen bitirdin mi hani?
Yo bitiremedim.
Arkadaşlar bitirmiş, yalan söylüyor. Vallahi tam bir yalancı, görüyorsunuz değil mi? Ben bunu trollemeyeyim de ne yapayım şimdi ya?
Ya bitirmedim. Bitirmedim ya ben daha ya.
Şöyle Sakar'a da bir tane TNT atalım o zaman. Şöyle çakma alayım. Arkadaşlar bu TNT'den sonra zaten yapıları göstereceğiz. Hadi bakalım. İnşallah güzel şekilde trolleriz. Şöyle bakmıyor değil mi? Bakmıyor, tamam.
Ah bunları da bitireyim.
Da patlattım mı?
Az kaldı, az kaldı bitiriyorum.
Allah. İzleyin şimdi.
Şöyle. Vay!
Şöyle. Sakar bir bağırıp durma, gözünü seveyim ya. Dikkatimi bozuyorsun.
Abi bomba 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 geldi bomba.
<laughs> Ya ne bombası, ne bombası.
Vallahi bomba.
Allah, neyse şöyle devam edelim. Sakar ben gözlerini bitirmek üzereyim.
Ya başlayacağım gözüne ha, bomba geldi diyorum sen göz diyorsun.
<laughs> Arkadaşlar bakın nasıl Mario oldu ama. Neyse birazdan görünce inanamayacaksınız zaten. Aha lan. Oo, benim adamı birisi su koymuş. Su bastı adamı. Oha.
Ay, ya yürü git ya vallahi Allah, ne suyundan bahsediyorsun.
Bana bomba geldi diyorum, sen su diyorsun.
Vallahi billahi bunu kim yapmış olabilir acaba ya? Kesin Noob yaptı bunu var ya.
Noob beni mi trollüyorsun lan?
Arkadaşlar şuna bakın, her yeri su yapmış ya. Bu kimin işi? Kesin Noob'un işi bu. Neyse arkadaşlar, süre daralmak üzere, ben hızlıca yaptığımız Mario'yu getiriyorum. Hadi bakalım, videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, sonunda yapmış olduğumuz Mario'yu getirdim. Birazdan size onu göstereceğim. Sakar'la Noob'un tepkisini çok ama çok merak ediyorum. Görünce var ya çok şaşıracaklar. Hazırsanız arkadaşlar şöyle hop. Bakın arkadaşlar ne getirdim buraya. Gerçek bir Mario getirdim. Şimdi izleyin, süreyi de bitiriyorum. Sakar, Noob, süre bitiyor ona göre.
Tamam bitir bitir.
Hadi bitiriyorum. Elinizdekileri bırakın. Bitti bitti bitti.
Tamam ya bırakıyorum.
Evet. Önce şöyle geri geri geliyoruz. Hazır mısınız? Bakın bakın bakın.
Ne? Lan yürü git lan. Bu ne oğlum?
Nasıl olmuş Sakar?
Allah'ım yarabbim inanmıyorum. Sen bunu yapmadın ki, sen hile yaptın ya.
Saçmalama, ne hilesi? Noob görüyor mu? Nasıl yapmışım ama Mario'yu?
Noob hile yapmış he.
Olamaz mı? Nasıl olamaz ya? Noob'un yaptığına bakın arkadaşlar. Noob böyle bir şey yapmış. Bu ne Noob böyle ya?
Abi sen hile yapmışsın ya.
Çok kötü yapmışsın. Vallahi hiç beğenmedim ben bunu. Hatta bunu roketleyeceğim böyle.
Abi sen hile yapmışsın, ben hemen roketlerim hileci.
<laughs> Ne hilesi ya? Hile falan yaptığım yok. Baksana bununla uğraşıyordum sabahtır ya.
Ya yürü git ya, bunu 10 dakikada yapamam, hatta 5 dakikada.
10 dakikada yaptık Keltoy, sen ne yapmışsın ha? Bu ne Sakar ya? Çok mu güzel olmuş sence?
Hayır oğlum. Evet güzel.
Baksana şuna, omuzları falan çok kare duruyor. Hiç beğenmedim ya. Bunu mu yaptın yapa yapa?
Ya yürü git ya, sen bunu yapamazsın.
<laughs> Nasıl yapamam? Olmamış mı Sakar? Beğenmedin mi hiç?
Ya beğendim de sen bunu yapamam yapamam. Hile yapmışsın sen.
Sen beni şu an kıskanıyorsun Sakar bence ha. Vallahi ben, aklıma başka bir şey gelmiyor.
Hayır kıskanmıyorum. Sen böyle bir şey yap, ben sana para verdim para.
Ver o zaman paramı, yaptım işte. Aha burada canlı kanlı duruyor.
Evet hileyle yap.
Lan lan Noob ne yapıyor? Noob ne yapıyorsun? Dur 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 dur. Noob patlatma, dur tamam, dur dur dur. <laughs>
Allah'ım ya.
Sen kıskandığından roket atıyorsun benim şeye. Ben de seninkini atarım, görürsün.
Yürü git hileci.
Kıskanç seni.
Hileci.
Vallahi patlatırım yaptığını.
Hileci seni hileci seni.
Aa, delik deşik ettin Sakar Mario'yu ya.
Hileci.
Noob ne yapıyor? Noob nerede? Noob hayır, TNT'leri koyma buraya Noob ya. Şuna bakın arkadaşlar, yaptığımız şeyi patlatıyorlar. Mızıkçılık yapıyorlar.
Sen de hilecisin. Sen böyle bir şey yapmanın ihtimali yok.
Nasıl yapamam Sakar? Sen benim hani nasıl yaptığımı görmedin ki hem, değil mi arkadaşlar? Görmedi. Hile mi yaptın yoksa?
Görmedim ama ben senin nasıl bu iş yaptığını biliyorum.
Baktın mı bana? Yo, gayet de güzel yaptım. Noob ne diyor? Sakar bebek kötü yapmış diyor. <laughs>
Noob sen sanki çok Güzel yapmış ya. Baksana üstte yapmış.
<laughs> Nub'unki kayboldu, ben roketledim Nub'unkini. <laughs>
Şuna bak ya, hileci.
Ya ne hilesi Sakar, görmüyor musun ne kadar güzel duruyor ya.
Arkadaşlar yorumlara yazın, hile yapmış mı?
Hile falan yaptığım yok. Arkadaşlar siz de gördünüz zaten değil mi? 10 numara 5 yıldız. Lan.
Al lan.
Hii. Sakar kıskanma beni ya. Mahvettin şeyi, Mario'yu.
Al sana Mario. Al sana ayakkabı.
<laughs>
Al sana ev. Al sana şapka.
Çıldırdılar arkadaşlar, şunlara bakın. Ben de Sakar'ınkini patlatayım o sıra. Şuna bak, bu nasıl Mario ya?
Benimkinin içinden geçtim bak hele.
<laughs> Küçük yapmışsın sen de, ne yapayım, bak benimkine kocaman.
Hileci.
Gelin bakayım aşağıya. Arkadaşlar bunlar hile diyor. Yorumlar kısmına yazarsınız hile olmadığını. Daha fazla böyle yapı kapışmaları da istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın canım ailem. Ben size söylemiştim, Sakar'dan intikamımı alırım demiştim. <laughs>
Ne intikamı lan bu?
Sakar bunu ben yapmadım aslında.
Ben biliyorum ki zaten sen böyle bir şey yapamam. Ben sana 10 bin lira 20 bin lira veririm.
<laughs> Nub'a bakın, çıldırdı, etrafa kar topu fırlatıyor.
Arkadaşlar şuna bakın ya. Çok güzel duruyor da ben mahvettim. <laughs>
Vallahi çok güzel duruyordu. Sakar sayesinde mahvoldu arkadaşlar. Neyse canım ailem, umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla yapı kapışmaları istiyorsanız, troll istiyorsanız özellikle abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bakayım yorumlara troll doktor yazan herkese kalp atacağım.
Abi.
Efendim Keltoş.
Bak sen anca bunu yaparsın.
Neyi yaparım, o ne?
<laughs> Aa, bu ne?
Kardan adam mı diyorsun şimdi sen bana?
<laughs>
Ulan Keltoş sen dur bakalım. Hadi görüşürüz arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.